Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rabbim nasip eder ise Allah Aşkını Seçenler serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız. Bu bölümümüzün başlığı da Bin Başım O'na Kurban Olsun. Bakalım bu bölümümüzde acaba bizleri neler bekliyor? Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olmayı da lütfen unutmayın kıymetli dostlar. Tüm bölümlerimize ve tüm serilerimize profilimizden videolar ve oynatma listeleri bölümünden de göz atmayı lütfen unutmayın. O halde hazırsak ya Allah Bismillah diyerekten başlıyoruz. Bin başım ona kurban olsun. Maşuk her zaman aşıklardan vefa bekler. Sözle ben aşığım demek kolaydır. Fakat sevgili zaman gelir ki can ister. Zaten candan geçmedikçe gerçek aşk da ele geçmez. Mahbube de insanın yüzüne nazar kılmaz. Ben size aşıklar su içmezler demem. Onların gönlüne pınarlar akıtsan içtikçe susuzlukları daha da artar. Alemde hüsran tarlasına kamış dikenlerin bu yolda nasipleri yoktur. Bu yol çilelerle ve ızdıraplarla doludur. Herkesin kârı da değildir. Şimdi hali görünüz. Bir gün büyük hadis alimi Ahmet bin Nasır apar topar halifenin huzuruna getirildi. Çünkü halifenin sakat inancına değil, ehli sünnet imamlarının görüşlerine değer veriyordu. Vasık'ın aklına fena çelmişlerdi. Oturduğu hilafet makamına hiç de yakışmayan bir tavırla büyük alime sordu. Ey hocazade, söyle bakalım, Kur'an'ın meydana gelişi nasıldır? Can gözüne hikmet sürmesi çekilen Ahmet bin Nasır Hazretleri, ey Vasık dedi.
Lafı evirip çevirme. Doğru söyle. Sen bu sözlerinle Kur'an-ı Kerim'in mahluk olup olmadığını soruyorsun değil mi? Hemen söyleyeyim ki sana Kur'an-ı Kerim mahluk değil, Allahu Teala'nın kelamıdır. Yüce Allah'ın ilmi nasıl ezeli ise kelamı da öyledir. Aklını başına devşir dedi. Aklını başına devşirmek nerede? Vasık karanlık kuyulara yol arıyordu. Kötü kötü güldü de dedi ki, peki Allah'ın cemalini görmek hususunda fikrin nedir? Belalı şeytan onun yüreğine vesvese hortumunu sokmuştu. Kulağına durmadan üfürüyordu. Allah'ı görmek mümkün olmaz. Sen bunda karar kıl. Büyük alim gün kadar aydın yüzünü ona tutup, ey Vasık dedi. Gökteki ayı gördüğün gibi aynı açıklık ve berraklıkla ahiret yurdunda Allah Azze ve Celle kullarına cemalini gösterecektir. Nasıl ki ayı görmekte bir zorluk yoksa onu görmek de böyle olacaktır. Bundan şüphen olmasın. Vasık oturduğu hilafet makamından bir ok gibi fırladı ve bağırdı. Ey adam, yalan söylüyorsun. Büyük mücahit, asıl dedi, sen yalan söylüyorsun. Dilini tut ve otur ve insanların felaketine sebep olma dedi. Vasık ondan böyle bir karşılık beklemiyordu. Şaşkınlığından gözleri fır fır döndü ve dedi ki, nasıl olur da Allah ahirette kullarına görünecektir diye onun bir cisim ve vücut sahibi olarak görülebileceği iddia olunur. Ben böylece kendisine maddi ve vücut uydurulan Allah'a inanmam, adam sen inanır mısın dedi. Haşa. Büyük alim, alemlerin Rabbinin böyle maddi bir cisimden, dünyevi ölçülerle var olduğu farz edilen bir vücuttan münezzeh olduğunu, akıl ve idrakın, hayal ve tasavvurun onun semtine varmaktan çok çok uzak bulunduğunu, cennet yurdunda ne şekilde görüleceğinin bu maddi ölçüler ve kıyaslarla bilinmeyeceğini, o alemi yaşanan bu aleme kıyas etmenin büyük bir hata olduğunu anlatmak için davranıyordu ki, iş birden kaynar su halinde fıkırdadı ve düştüğü yeri yakar bir felakete dönmüştü. Akıllarda çoktan başlardan gitmişti. Mücahit alim bütün bunları delilleriyle izah etmeye fırsat bulamadı, ona bu imkan verilmedi. Sözleri yanılmış ve halife ile yanıltmış kimselerce hemen kesildi ve derhal hüküm verildi. Bunun idamı vacip olmuştur.
Belalı taassup insanı nerelere sürüklüyor? Güya bunlar İslam adına fetva veriyorlar. Öyle bir fetva ki ehli sünnet alimleri tırpana havale ediliyordu. Yine akıl ve idraki donduran manzara, Vasık o yüce makama layık olmayan bir tavırla ölüm fermanı verenleri alkışladı. Anlamıştı ki bu ehli sünnet alimi ancak ölüm yoluyla susturulabilir. Ona ölüm diye haykırdı. Halbuki Allah'ın kitabı ellerdeydi. Allah Resulü'nün mübarek hadisleri de vardı. Ve daha neler neler vardı. Vardı ya, zahmet edip de bir kere ilahi kaynağa bakmak kimsenin hatırına gelmiyordu. Kin şimşeği din şimşeğinin önündeydi. Aziz ve celil olan Allah buyuruyordu ki, Kıyamet Suresi 23 ila 24. ayette. Yüzler vardır, o gün terü tazedir. Rablerini göreceklerdir buyuruluyor. Yani o yüzler ışıl ışıl pırıl pırıldır. Çünkü Rablerinin mübarek cemaline mazhar olmuşlardır. Mutezile'nin dediği gibi değildir. İşte Mutezile fırkası bu hatalı görüş sebebiyle büyük alimi ölüme mahkum ediyordu. Kainatın efendisi de açıkça beyan buyurmuşlardı. Siz birbirinizle itişmeyerek şu ayı nasıl görüyorsanız muhakkak Rabbinizi de öylece ayan beyan göreceksiniz. İşte bütün şüphelerin başını koparacak ulvi ölçü. Ama kara inat ve belalı taassup bir kere kelle yemeye koyulmuştu. İşin en fenası da Vasık cellatlığı da üzerine almış bulunuyordu. Çabuk çabuk diyordu. Bana celladın palasını getirin. Yere de bir keçe serin dedi. Allah aşkını seçen ve başını bu yola kurban edecek olan mücahit alim Vasık'a acıyarak bakıyordu. Cehalet ne kadar kötü bir şeydi. Bir de cahil olduğunu bilmemek daha da beterdi. Vasık'ın emriyle yere keçe serildi ve kanlı pala başlar koparan, ocaklar söndüren zalim ellerde kan kusan pala Vasık'a verildi.
Vasık vahşi bir iştiha ile kıkır kıkır güldü. Adam işte sonun dedi. Ne kötü bir son. Ahmet bin Nasır Hazretleri beyaz zambaklar gibi güldü. Hayır dedi. Kötü son değil. Ne güzel bir akıbet. La ilahe illallah dedi. Ve Allah'tan başkasına eğilmeyen başını kanlı palaya uzattı. Rabbi uğrunda şehit olacağı için sevinci sonsuzdu. Gönlünün ta derinliklerinden gelen bir sesle çağladı. Ey vefasız, hünersiz adam! Ey derdin ta kendisi! Allah için başın ne değeri olur ki? Bin başım olsa yine de hiç çekinmeden onun aşkına kurban ederdim. Haydi davran dedi. Vasık akıldan, izandan, insaftan el yummuştu. Öfke ile soluyarak palayı havaya kaldırdı ve şiddetle mücahit alimin boynuna indirdi. Bir vuruşta o başı gövdesinden ayırdı. Ahmet bin Nasır Hazretleri'nin başı bir top gibi yere düşüp yuvarlandı. Şimdi şeytan sevinebilirdi. Vasık şeytanı daha da sevindirmek istiyordu. Öfkesi henüz sönmemişti. Çılgınca bağırdı. Oh, öldürdüm onu. Şu kelleyi bir mızrağın ucuna takın ve sokak sokak gezdirin. Halk görsün ve sebebini öğrensin. Sonra da mızrak yere çakılsın. Başına da bir asker konsun. Kesik baş rüzgarın tesiriyle kıble cihetine dönecek olursa hemen başka tarafa çevrilsin dedi. Dünya çok kimsenin arabasının tekerine taş koymuştur. Fakat böylesini az görmüştür. Hilafet makamında oturan bu adamın bu kadar alçalması ve bir alime karşı bu derece zulmü reva görmesi akıl kârı değildir. Vasık'ın iğrenç emri derhal yerine getirildi. Dudaklarında tebessümler düğümlenmiş, kanlı baş mızrak ucunda sokak sokak gezdirildi. Sonra bir yere çakıldı. Sessizliği yutmuş bir gece. Nöbet bekleyen askerlerin hayretli bakışları arasında bir şeyler oluyordu. Hayret ki ne hayret. Allah aşkına kurban edilen mübarek baş gece vakti kendi kendine kıbleye döndü. Ve Yasin suresini baştan sona kadar tane tane okudu. Subhanallah. Nöbet bekleyen askerler çığlık çığlığa koşmaya başladı. Vallahi o baş kendiliğinden kıbleye döndü ve baştan sona Yasin suresini okudu.
Biz zalimlerin kopardığı bir başı niye bekleyeyim? Niye başkası hesabına cehennemin kenarında gezinelim? Allah zalimleri sevmez. Evet, o mübarek baş Allah aşkına kurban edilmişti. Ve şimdi bir ibreti alem olarak Allah'ın kelamını okuyordu. Ne var ki zalimler ibret almayı bilmezler. Ölümün böyle gelişi görünüşe göre belki ürkütücüdür. Fakat en hoş ölüm de burasıdır. O baş gövdesinden koptuğu andan itibaren başın sahibi yar ile bayram etmeye gitmiştir. Ona acımak değil, ancak gıpta etmek gerekir. Allahu Teala kendi rızası uğrunda mücadele edenleri hiçbir saadetten mahrum etmez. Aşıklar ne güzel demişlerdir. Ey hak yoluna düşen kişi, aklını başına al. Gaflet uykusundan uyan da düşünceden de kurtul. Hayalden de. Ya Rabbi, şu bizim uykuya dalanlarımıza bir davulcu gönder derler. Daha ne denir ki? Davulcu değil, şu insanlara top atılsa yine de uyanmak akıllarına gelmez. Öyle kimseler vardır ki ancak ölünce uyanacaklardır. Ya Rabbi, bize merhamet buyur. Gecemize hayırlı bir sabah ihsan eyle. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri bir gün şöyle dedi. Ayık olmayı ölüm anına bırakmayın. Ölümden önce gözlerinizi açın ve candan uyanın. Bilesiniz ki o anda uyanmanız sizi felaketin kucağından çekemez. Aşk meydanına at sürmek herkesin kârı değil, erlerin işidir. Bu gam durağı cihanda öyle kullar vardır ki melekler bile onlara gıpta ederler. Malik bin Dinar Kuddise Sirru bir gün bir çocuğa rastladı. Çocuk ama sanki Hızır'ın elinden ab-ı hayat içmiş gibi. İç gözleri marifet sürmesiyle cilalanmış bahtiyarlardan. Kah toprakla oynuyor, kah gülüyor, kah ağlıyor, kah gözünün yaşını sıcak topraklara saçıyordu. Belli ki yaman bir derdi vardı. Malik Hazretleri şuna selam vereyim dedi. O daha içinden böyle karar verir vermez nefis baş kaldırdı. A Malik, işin mi yok? Koca veli bir çocuğa selam mı verir?
Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh derhal ey berbat nefis dedi. Allah'ın Resulü büyüklere de selam verirdi, küçüklere de. Sen kim oluyorsun da kendinde bir varlık görüyorsun? Yuh olsun sana dedi. Hemen vardı, çocuğu selamladı. Güzel çocuk Malik'in selamına en güzel şekliyle mukabelede bulundu. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ey Malik bin Dinar. Şanlı veli ve hayretle, dehşetle sarsıldı. Ey yavrucuğum dedi. Bugüne kadar beni hiç görmediğin halde nasıl tanıdın da bana ismimle hitapta bulundun dedi. Çocuk yanağına tombul bir gülücük kondurup dedi ki, a pak yüzlü dedi. Ruhum ruhuna meleküt aleminde mülaki olduğunda şimdi de hayyu kayyum olan Allah sizi bana tanıttı. Peki ey çocuğum, akıl ile nefs arasındaki fark nedir? Seni bana selam vermeden men eden nefsindir. Selam verdiren de aklındır dedi. Derdin nedir ki toprakla oynamadasın? Çünkü biz ondan yaratıldık, yine ona döneceğiz. Görüyorum ki onunla oynarken bir gülüyor, bir ağlıyorsun. Bunun hikmeti nedir? Rabbimin azabı gözümün önüne gelince ağlıyor, rahmetini hatırlayınca da gülüyorum dedi. A başımın övüncü, senin ne günahın olur ki ağlıyorsun? Asıl ağlayacak olan bizleriz dedi. Öyleyken biz kendimizi unuttuk. Bunun üzerine o işve fidanı çocuk ıslak gözlerine Malik Hazretlerine dikip dedi ki, böyle deme ya Malik. Her vakit görüyorum ki annem ateş yakarken büyük odunları küçükleriyle tutuşturuyor. Artık ben Allah'ın azabından nasıl emin olabilirim dedi. İşte kendi küçük, aklı büyük yavru. Bugün günahına ağlayanlar yarın gülecekler. Bugün hak derdi çekenler yarın hiçbir derde müptela olmayacaklar. Bugün aşk ilahi ile yüreklerini yakanlar yarın Firdevs cennetlerinde safa sürecekler. Rablerinin mübarek cemaline mazhar olacaklardır. Evet, aşk denizine dal da kuğu gibi yüzer ol, niye ümidin kırık, Selman ol, Ebu Zer ol.
Ebu Zer radıyallahu anh'tan bahsetmişken ölüm yatağında yatıyordu. Onun şöyle dediği duyuldu. Ey ölüm, çabuk gel. Canım Rabbine kavuşmak sevdasıyla çırpınıyor. Aşıklar böyledir a kardeş. Onlara ölümün gelişi ne hoştur. Onlar ölümü bir bayram sevinci içinde karşılarlar. Kadiri yolunun büyüklerinden Ebu Midyen Mağribi Kuddise Sirruh sevdalara gark olmuş bir veliydi. Çok kere şöyle buyururdu. Hak ile huzur cennettir. Ondan ayrılmak ateştir. Ona yakınlık lezzettir. Ona karşı yabancılık ise ölümdür. O ömrünü Bicayede geçirmekteydi. Yaşı 80'e merdiven dayandığında vaktin sultanı kendisini Tilmisan'a istedi. Hatta mecbur tuttu. Gel gel apak yüzlü pir diyordu. Gel ki gözümüz gönlümüz feyzinle ruşen olsun. İç gözlerine hikmet sürmesi çekilen büyük veli kalkıp gitti. Tilmisan'a varır varmaz birden değişti. Başını yükseklere tutup bizim dedi, sultanla işimiz yok. Bu gece kardeşleri ziyaret etmek dileriz dedi. Derhal bineğinden indi. Nur gündüzü yüzünü kıbleye çevirdi. Kelime-i şehadet getirdi. Sonra ışıklar dolu gözlerini mesafelere dikti ve dedi ki, işte geldim. İşte geldim. Sonra dudaklarında şu mübarek ayet çağladı. Taha suresi 84. ayet. Rabbim sana acele geldim. Ta ki razı olasın. Ve şöyle devam etti. Allah hay dedi. Sonra mübarek ruhunu Rahman'a ısmarlayıp son uykusuna dalıverdi. Bir kuş kafesinden nasıl uçarsa o da dünyadan öyle uçtu. Ta ki Rabbi razı ola. Aşk böyledir. Aşk insanı pişirir, sonra maksuduna ulaştırır. Aşkın yakışı ateşin yakışına da benzemez. O yakar fakat bunun neticesinde acılar tatlılaşır. Toprak bile altın kesilir. Ama gerçek manadaki aşk yapar bütün bunları. Yani ilahi aşk. Koca Fuzuli Mecnun'u şöyle konuşturur.
Ey dil ki ederdin ahu nale, daim nigeran olup visale. Ha devleti vaslu zevki didar, billah dahi etme nale vuzar. Ey dide döküp siri sirişki gülgün, her dem der idin ki kanı Mecnun. Manzurun oluptur ol semen her, kıl makdemine nisarı gevher. Ey can ki çekerdin intizarı, görmek isteyip hemişe yarı. Yettin ana gel çık imdi tenden, git yara kes ihtilatı benden. Yani ey gönül, ağlayıp inleyerek daima kavuşma yolunu gözlerdin. İşte sana vuslata ermenin devleti ve yüzünü görmenin zevki. Billahi artık ağlayıp inleme. Ey göz, gül renginde gözyaşı dökerek her an hani Mecnun derdin. Sana görünen işte o Yasemen göğüslüdür. Ayağına inciler ve cevherler saç. Ey can, daima sevgiliyi görmek dileyip yollara bakardın. İşte ona ulaştın, o halde çık benim tenimden. Benden ayrılıp sevgiliye git. Evet, sevgiliye gitmeyen canın insana bir faydası olmaz. Alemde Leyla ve Mecnun aşka misaldir. Nasıl ki Cenabı Yusuf ve Züleyha dillerde destan ise, nihayet bu mecazi aşklar sonunda hakiki aşka inkılap etmiştir. O kadar o kadar ki bir zamanlar Hazreti Yusuf için deli divane olan Züleyha, ilahi aşkın lezzetini tadınca Yusuf Aleyhisselam'dan kaçar olmuştu. Leyla'nın derdiyle çölleri kendisine mekan edinen kederli Mecnun da Mevla'yı bulunca Leyla'nın yüzüne dönüp bakmamıştır. Leyla da yine Rahman'ın kokusunu alınca Mecnun'u hatırlamaz bir hale gelmiştir. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bizi aşıkların yüzü suyu hürmetine af buyur. Ya Rabbi, bizim bir sermayemiz yok. Ümidimizin gül bahçesi rahmetinle yeşerecektir. Sana hamdü senalar olsun.
Evet kıymetli dostlar, Allah Aşkını Seçenler serimizin de yine çok güzel bir bölümüyle sizlerle beraberdik. Rabbim darısı buradan en güzel şekilde faydalanmayı, nasiplenmeyi gerçekleştirebilen kullarına. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun kıymetli dostlar. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olmayı da lütfen unutmayın. Kıymetli dostlarım, bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.